Eylül, Kuzey nereye gidiyorsunuz?
Esra'ya.
Özdilek'e mi? Ne yapacaksınız orada?
Alışveriş yap.
Hı?
Alışveriş yapacağız.
Aa, tamam bakalım. <laughs>
<laughs> Çubuk yaptım.
Sevdin mi çubuğunu?
Efendim? Evet. Anne oyuncak Evet annem, oyuncak alalım.
İyi bakalım.
Oturalım da.
Çok mu hızlı gidiyor amca? Yok. İyi gidiyor bence. Merhaba arkadaşlar. Biz Eylül'le alışveriş yaptık. Bakalım Eylül göstersin bize neler almışız.
Bak şeylerim.
Eylül. Bu oyuncağı da mı aldınız? Ay ne kadar güzelmiş bu ya böyle.
İçinde şeyler var. Göstereyim.
Neler var içinde?
Buzlar var.
Aa inanmıyorum.
Bak.
Bakın. Aa çok güzel bardakları ve buzlar varmış. Çok güzelmiş ya.
Evet. Burası da küçüklü.
Kaşıklıymış.
Hı?
Aa süper.
Ama küçüklü yok çünkü unutmuşuz.
Unutmuş muyuz? Anladım, tamam.
Hı, birisinin şeyini almışız.
Eylül neler aldınız? Bir gösterir misiniz arkadaşlarınıza?
Göstereyim miyim?
Evet, gösterebilirsin anneciğim.
Ay, kapatamadım.
Dur ben sana yardım edeyim. Bunu böyle koyalım kenarıya. Şimdi sen çıkart çıkart göster bakalım neler varmış.
Götüreceğim.
Öyle mi dökeceksin? Tamam ki sen bilirsin. Yavaş yavaş yavaş. Uhu! <laughs> Ne kadar çok şey.
Terliklerimi getirdim.
Terlik de mi aldınız?
Evet bak.
Ay bakayım. Çok güzelmiş ya.
Esralı, tatlı.
Elsalı mı? Çok güzelmiş. Ayakkabı da mı aldınız? Eylül Hanım. Ya bu ne kadar güzelmiş böyle.
Ben de bunu saksılardım.
Ay onu gördük. Çok güzel. Şunlar neymiş Eylül? Şunları da gösterir misin bize?
Şunda mı?
Evet, hepsini tek tek göster. Çok merak ediyorum. Ay nasıl güzel bir kazak var.
Bak.
Şöyle güzel tut ama öyle değil anneciğim. Şöyle güzel tutulur.
Oy.
Öyle, şöyle üstüne tut bakalım. Şöyle. Ay Eylül çok güzel.
Saksılar.
Başka? Wow, eteği de varmış hem de böyle.
Hı.
Aa.
Evet, dur bir dakika şöyle tutayım.
Ay çok güzelmiş.
Ya.
Bunlarla video çekeriz, tamam mı Eylül? Bu da böyle güzel kazığı.
Tamam.
Başka neler aldın Eylül?
Şunda.
Wow, müthiş ya. Bayıldım, bayıldım. Başka neler aldınız?
Şey aldık şunda. Oy bak yaptım.
Ay harika. Müthiş.
Ay.
<laughs> Çok güzelmiş ya. Evet gördüm.
Hı?
Çok güzelmiş. Başka neler var Eylül? Aa,
Şunda.
Eşofman da almışsınız. Onun üstü herhalde.
Aa, nasıl bebek yastığı almadık.
Aa, tüh.
Unuttuk.
Onu da bir dahakine alalım o zaman.
Tamam. Bir daha da unutmadık.
Tamam. Tamam, unutmayalım.
Hep unutuyoruz.
Aa, siz kar oynarken bu şapkayı mı takacaksınız Düzce'de?
Evet, bak.
Ay, o da çok güzelmiş ya.
Sana.
Eylül, her şeyin çok güzel. Çorapların bile çok güzel.
Bu da var.
Vay, taytı da çok güzelmiş ya. Çok beğendim Eylül. Hepsi çok güzel. Bunlar da çok güzelmiş. Kırmızı kırmızı ya. Çok beğendim ben.
Kırmızı. Bu da var.
Çok güzelmiş.
Bir sürü.
Çok güzelmiş. Ay ay ay. Harika.
Yazı yazıyor.
Yazı yazıyor.
Kartlar var.
Evet. İyi bakalım. Hepsini gösterdin arkadaşlarına. Hoşça kalın diyelim mi?
Hoşçakalın bye bye. Görüşürüz. Derse bakın dede dede bye bye bye.